6 Şubat depremlerinde çürük raporu bulunmasına rağmen yıkılmadan ayakta kalan stadyum, Kahramanmaraşlıların gözünde dimdik duran bir sembol olmuştu. Ancak uzman raporları ve güvenlik gerekçeleri doğrultusunda depreme dayanıklı olmadığı tespit edilince stadyumun ömrü sona erdirildi. Yıkımın ardından bölge adeta bir şantiye alanına dönüştü. Yoğun bir çalışma ile inşaat faaliyetleri hızla sürerken, yeni yapılacak projelerle bölgenin kente kazandırılması hedefleniyor.